Tekrardan merhaba. Bugün adını henüz popüler kültürde çok fazla duymadığımız ama girdiği birçok yarışmada ödül alan bir yazardan, Betül Fırat'tan ve ilk romanı olan Siyah Şapkalı Adam'dan bahsetmek istiyorum. Yazar seksen dört yılında Amasya Yayladibi doğumlu. Zamanında Halamaz olarak bilinen yerleşim yerinin ismi Cumhuriyet'in ilk yöneticileri tarafından Yayladibi'ne dönüştürülüyor. Amaç belde isimlerini Türkçeleştirmek. Ama o dönemin yöneticilerini bilmedikleri yakın bir geçmişte vakıf arazisi olan bölge isminin öz Türkçe olduğu. Hikayesi kısaca araziyi halka aktarmakla görevliler yerel halktan büyük izzeti ikram görüyorlar. Malum savaş sonrası koşullar, kısıtlı imkanlar ve çoğunluğu kadın çocuklardan oluşan bir nüfus. Durumdan etkilenen memurlar köye ilk önce halamın yeri ismini veriyorlar. Ancak daha sonra az geleceğine kanaat getirerek halama az gelir anlamında Halamaz ismini kullanıyorlar. İşte kökenlerini böylesi bir hikayeden alan yazarın romanı Yayladibi ismi gibi derin ve Halamaz gibi merkezine kadın bir karakteri almış durumda. Roman polisiye gerilim türünde türünün temel özelliklerini taşıyor. Yani kendi halinde bir kurban, cinayetleri araştırmakta görevli profesyonel bir ekip ve faili belli olmayan korkunç cinayetler silsilesi. Kurbanımız Müberra hikayenin hemen başında uyku problemi yaşayan, sanrılar gören ancak bütün olumsuzluklarına karşın hayatını dengede tutabilen bir karakter olarak çıkıyor. Gece vardiyasında çalıştığı için uyku problemi otomatik olarak ortadan kalkmış durumda. Her ne kadar akıl oyunlarındaki Nash kadar çarpıcı olmasa da halüsinasyonlarıyla da başa çıkabiliyor. Anlayacağınız hikayenin hemen başında Müberra bütün sorunlarına karşılık günlük hayatta yanınızdan geçip gitse farkına varmayacağınız bir tip durumunda. Ama iyi bildiğiniz gibi çarpıcı bir hikayenin en büyük düşmanı dengede giden sıradan bir hayattır. Çünkü kimse sıradan bir ev hanımının nasıl çamaşır yıkadığını veya bir muhasebecinin dosyalama sistemini bilmek istemez. Edebiyat yoksunluğa sahip olmak, duyulmayanı hissetmek için vardır. Bunun için Betül Fırat hikayenin hemen başında sıradan kahramanı Müberra'yı dehşet anlarıyla sınamaya başlıyor. Çünkü sıradan bir insan ancak zorluklardan geçerek kahramana dönüşür. Ama henüz Müberra bunun farkında değil ve pamuk ipliğine bağlı sıkışmış hayatını kesintisiz şekilde devam ettirmenin peşinde. Romanı Müberra'nın ağzından dinliyoruz. Evrensel bir anlatıcı yok. Dolayısıyla yaşanan olaylara dair bildiklerimiz Müberra'nın anlattıklarından ibaret. Kurmacada birbiriyle ilintili iki yapı oluşturmuş yazar. İlki kadının bilinç akışıyla gösterdiği iç dünyası, diğeri ise cinayetlerin başlattığı olaylar örgüsü.
Müberra gelişmeler arasında yol bulmaya çalışırken yanına ilk önce müttefik sevgili rolünde Gabriel, daha sonra Gabriel'le rakip, buna karşılık Müberra ile müttefik Tarık ve mentor arkadaş rolünde Ayça ekleniyor. Mahşerin dört atlısı cehennemin derinliklerinde ilerledikçe Müberra'nın sayıklamalarının boş hezeyanlar olmadığını, kadının geçmişte yaşadığı ancak belleğinden silinmiş olayların travması olduğunu anlıyoruz. Müberra'nın sayıklamaya varayan iç diyalogları bize bir taraftan kadının duygu durumunu anlatıyor, diğer taraftan romanın gerilim dolu atmosferine katkıda bulunuyor. Mesela siyah şapkalı adamın gerçek olup olmadığını kitabın sonuna kadar bilmiyoruz. Bunun yarattığı stres ise diğer karakterlerin tamamını Müberra dahil olağan cinayet şüphesi haline getiriyor. Bunu e, yazarın akıcı diliyle birleştirdiğinizde sayfaları arkası arkaya çevirdiğiniz tek seferde okunan sürükleyici bir kurmaca ortaya çıkıyor. Aslına bakarsanız polisiye türde bu kadar fazla bilinç akışı veya psikolojik öğe kullanmak riskli olabilir. Çünkü polisiye temelde okurla yazarın satranç tahtası üzerinde kapışmasıdır. Okur anlatıcının ortaya koyduğu deliller üzerinden romandaki dedektif veya benzeri kişiyle rekabete girişir. Bu yarışın adil koşullarda olması yazarın başarısıdır. Yani iyi bir polisiyede bakan gözler açısından katil zaten hep oradadır. Eğer yazar ruhsal bunalım veya bunun özel bir çeşidi olan aşkı fazla kullanırsa satranç tahtasında taşların adil dağılımına zarar gelir. Ancak kişisel kanaatim Betül Fırat'ın bunu dozunda kullandığı ve uygulamasıyla kurmacanın kalitesini arttırdığı yönünde. Bütün bunlara karşılık yazarın yarattığı Müberra karakteri feminist açıdan kanaatimce eleştiriye açık. Kadın karakter olay örgüsü boyunca karşılaştığı zorluklar karşısında diğer erkek karakterlerden yardım alıp onların planlarına uyuyor. Yönlendirmeleriyle hareket ediyor. E, gidişatı etki etmek için hiçbir zaman uğraşmıyor. Mağdur bir rolü var. Bu e, bir yönüyle Batı Avrupa masallarında sarayda prens tarafından kurtarılmayı bekleyen prenses arketipine benziyor. Romanın climax'inde dahi pasif durumda, erkek planının nesnesi durumda. E, şimdi doğrusu e, insan son anda da olsa kahramanla kötü adam arasında bir yüzleşme arıyor. E, bu şekliyle İngilizce'de hero kelimesinin erkek kişiyi anlatması gibi kahraman erkek olur klişesini destekliyor. Ancak tabi bu e, yazarın ilk romanı benim daha önce okuduğum ilk romanlar arasında ilk üçe gireceğini e, düşünüyorum ve bence tamamına baktığınızda da tek seferde okunacak güzel bir kitap. Ne diyelim, burası da nazarlık olsun. Görüşmek üzere.